Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.
Merhabalar değerli dinleyenler, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin üzerine olsun. Allah'a hamdolsun. Resulüne salat ve selam olsun. Bütün peygamberlere selam olsun. Haneleriniz huzurla dolsun. Rabbim kazançlarınızı bol ve bereketli kılsın. Sevgili Peygamberimiz bir gün şöyle buyurdular. Size iki şey bırakıyorum. Onlara sımsıkı sarıldığınız sürece yolunuzu asla şaşırmazsınız. Bunlar Allah'ın kitabı ve benim sünnetimdir. Yüce Rabbimiz de de ki, ya Muhammed, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. İman esaslarından birisi de peygamberlere imandır. Allah'ın elçilerine iman, imanın gereklerinden, esaslarından, şartlarındandır. Bizler müminler olarak Adem Aleyhisselam'dan Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya kadar gönderilmiş olan bütün peygamberleri kabul ve tasdik ederiz, iman ederiz. Cümlesi haktır ve gerçektir. Peygamber Efendimiz'e ve onun tebliğ ettiği hususların hepsine inanırız. İmanımızın sözlü bir ifadesi olan kelime-i şehadette ve kelime-i tevhidde bu inancımızı gönülden dile getiririz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ben şehadet ederim. Ben tanıklık ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. İlah olarak yalnız O vardır. Ve Muhammed onun kulu ve elçisidir, peygamberidir. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed onun kulu ve elçisidir. Biliriz ve inanırız ki Peygamber Efendimiz'e inanmadan, ona iman olmadan tevhid inancı olmaz. İslam'ın temeli tevhid inancı. Allah'ın varlığı ve birliğine inanmaktır. Onun Resulüne inanmaktır. Elçisi Hz. Muhammed Mustafa'nın Allah'ın peygamberi olduğunu kabuldür. Peygamberimizi her şeyden, herkesten daha çok sevmedikçe kamil manada mümin olunamaz.
Onun sahih sünnetine tabi olmadan gerçek anlamda İslam dini yaşanamaz. Bunu bilir ve tasdik ederiz, iman ederiz bu gerçeğe. Yüce dinimizi, İslam'ı iki ana kaynaktan öğreniriz. Birisi Kur'an-ı Kerim'dir, hidayet rehberimiz Allah'ın kelamı, sözlerin en yücesi ve en güzelidir. İkincisi ise yolların en doğrusu, yaşayan Kur'an olan Resulullah Efendimizin çağlar üstü örnekliği. Onun çağlara ışık tutan, çağları aydınlatan sünnetidir. Nasıl ki peygambere iman olmadan Allah'a imanın bir geçerliliği yoksa, Peygamberimizin örnek hayatı, yaşantısı, sireti, sahih sünneti ve hadisleri olmadan da Kur'an-ı Kerim'i doğru anlamak ve yaşanan bir hayata dönüştürmek mümkün değildir. Kur'an-ı Kerim, Peygamber Efendimiz'e indirilmiş, onunla anlaşılmış ve onun örnekliğinde hayata yansıtılmıştır. Alemlerin Rabbi, Yüce Mevlamız Kur'an-ı Kerim'de, "Ey iman edenler, Allah'a ve Resulüne iman edin" buyurmuştur. Ve kendisiyle birlikte Resulüne Hz. Muhammed Mustafa'ya inanmayı emretmiştir. Ya eyyühellezine amenu aminu billahi ve rasulih. Yine Rabbimiz Ya eyyühellezine amenu ati'ullaha ve ati'ur rasul buyurmak suretiyle ey iman edenler, Allah'a ve Resulüne itaat edin ayetiyle kendisine itaatle birlikte Resulüne tabi olmayı da emretmiştir. Kur'an yüce kitabımız, onun ifade ettiği üzere Peygamber Efendimiz'e uymak, Allah'ı sevmekle doğrudan ilgili ve irtibatlıdır. Bu itibarla Peygamberimize hürmet etmeyen bir inanç, kişiyi ne mümin kılar ne de Müslüman. Sevgili Peygamberimiz bütün insanlığa gönderilmiştir. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Biz seni Habibim bütün insanlığa, bütün alemlere rahmet olarak gönderdik. O bize varoluşumuzun gayesini haber vermiştir. Allah'a doğru ve hakkıyla ibadet etmenin, onun hoşnutluğunu kazanmanın yolunu öğretmiştir. O bizleri özüyle, sözüyle erdeme, güzelliğe, iyiliğe çağırmıştır.
Dünya ve ahiret saadeti hedefleyen her mümin, Peygamber Efendimizin sahih sünnetine uymak durumundadır. Gerçek anlamda sünnete tabi olmak da öncelikle Kur'an-ı Kerim'i Peygamberimizin bizlere ulaştırdığı şekilde doğru anlayıp hayatımıza yansıtmaktan geçer. Kur'an okunması, anlaşılması ve yaşanması için gönderildi. Kur'an-ı Kerim'i en iyi anlayan, yaşayan Hazreti Peygamber'di. Sünnete uymak, Müslümanları engin bir gönle, derin bir ufka, yüce bir ruha, erdemli bir şahsiyete kavuşturur. Sünnete uymak, cehalet ve tembelliğin, kin ve nefretin, şiddet ve tefrikanın karşısında dimdik durmaktır. Gelecek nesillere daha yaşanabilir bir dünya bırakmak için her zaman yüce ideallerin peşinden koşmaktır. Sünnete uymak, sevgili Peygamberimiz gibi feraset ve basireti, sadakat ve emniyeti, güvenilirliği, sabrı, metaneti, şefkati, merhameti, saygıyı, sevgiyi, ahlakı kuşanmaktır. En güzel ahlak üzere gönderilmiş olan Hazreti Peygamber'e uymaktır. Peygamber Efendimizin örnek hayatını bizlere aktaran sünneti ve hadisleri bütün Müslümanların ortak değeri ve ortak mirasıdır. Sünnet, hadisler bizler için hayat düsturudur. Sevgili Peygamberimize gönülden muhabbet besleyen, onun örnekliğini benimseyen, yolundan yürüyen her Müslüman sünnet ehlidir, ehli sünnettir. Hiç kimse ya da zümre kendisini sünnetin tek koruyucusu olarak görmeye hak sahibi değildir. Yine aynı şekilde sünneti değersizleştirmeye ve devre dışı bırakmaya yönelik anlayış ve gayretler de elbette boş bir çabadan ibaret kalmaya mahkumdur. Allah Resulü aleyhissalatu vesselamın sünneti üzerinden ötekileştirici, ayrıştırıcı bir takım söylemler kardeşliğimizi, birliğimizi, muhabbetimizi, beraberliğimizi zedeler. Yüce Allah ve onun elçisi Hz. Muhammed Mustafa'nın yolundan gitmek, Kur'an-ı Kerim'in ışığında, Hz. Peygamber'in örnekliğinde, Sünnete tabi olmak, Müslümanların şiarıdır. Allah'ın kitabına ve onun elçisine, onun elçisinin sünnetine tabi olmak, Müslümanların temel görevidir. Kur'an-ı Kerim bizler için hidayet kaynağı. Allah'ın kelamı, Allah'ın sözü. Kur'an-ı Kerim'i açıklayan, onu en iyi anlayan, onu hayatına geçiren, yaşayan Kur'an, Hazreti Peygamber'in hayatı, sünneti bizim için en güzel örnektir. Kutlu elçinin çağlar üstü örnekliği, bizlerin hayatını mamur kılacak güzelliklerle doludur. O en güzel örnektir. Hazreti Ayşe validemize onun ahlakını, yaşayışını, yaşantısını ahirete irtihal ettikten sonra gelip soran sahabilere Hazreti Ayşe validemizin verdiği cevap çok manidardır. Onun hayatı, yaşantısı, ahlakı, sireti, sünneti Kur'an'dı. O yaşayan Kur'an'dı. Allah Resulü'nün örnekliğinden gidip hayatımızı her zaman mamur etmek, hayatımızı güzelleştirmek, onun ahlakıyla ahlaklanmak, sünnetin çağlar üstü örnekliğiyle hayatını süslemek, her birimizin ihmal etmememiz gereken bir çabası, gayreti olmalıdır. Ne mutlu bu minval üzere bulunan, onun açtığı çığırda gidenlere. Rabbimiz cümlemizi, hepimizi kendisine layık kullar eylesin. Elçisi Hz. Muhammed Mustafa'ya layık ümmetler eylesin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, huzurla kalın, Allah'a emanet olun değerli dinleyenler.
Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.